Uzun beyaz bir duvar. Küçük bir kızmışım. Beyaz, upuzun bir duvarın önünde dikiliyorum. Çevrem de bembeyaz. Beyazlıktan gözlerim kamaşıyor. Derken üstümde bir gölge beliriyor. Çok iri bir kuşun kara geniş kanatlarıymış. Hareketli gölgeyi yapan bu kanatlarmış. Başımı yukarı kaldırıyorum ama kuş falan görmüyorum. Üstümde çırpınan kanatlar da yok. Sadece sarı, gri bulutlara benzer bir şey. Beyazlığın üstüne inip kalkıyor. Bu bir uzay gemisiymiş, beni almaya gelmiş. Beklemem gereken yer işte o upuzun beyaz duvar önüymüş. Ancak şimdi bakıyorum, daha önce duvar diye bildiğim yer, gölge oyunları için gerilmiş sanki Amerikan bezinden bir perde. Perdede hafif hafif dalgalanmalar olmakta. İçimden eyvah diyorum. Yanlış yere gelmişim. Hayal perdesinin beyaz duvar önü sanmışım. Çevreme bakınıyorum. O uzun beyaz duvar şimdi tam karşımda durmakta. Sarı, gri gölge bu sefer duvarın üstüne düşmüş. Orayı yalayıp geçiyor, yalayıp geçiyor. Ben buradayım diye haykırmak istiyorum. Sesim çıkmıyor. Ardımdaki hayal perdesiyle karşımdaki uzun beyaz duvar arasında 50 adım var ya da yok. Buradan oraya geçersem sözde bütün insanlar da hayal perdesinin arkasından kurtulacaklarmış. Onlara uzay gemisine binmesine benim öylece perde önünde dikilmem engellemiş. Büyük bir sorumluluk duygusuyla çırpınırken bir de bakıyorum sarı, gri gölge alev alıyor. Alev ansızın beyaz uzun duvara sarıyor. Şimdi karşımda alevden bir duvar görünüyor. İçimde bir ferahlık duyar gibi oluyorum. İyi ki perdenin önünde dikilmişim. İyi ki insanlar beyaz duvara ulaşmamışlar. Ulaşsalardı yanacaklardı. Böyle sevince benzer bir duygu içindeyken arkamdaki hayal perde üstüme devrilmez mi? Ben şimdi parmak çocuk gibi bir şeyim. Üstüme yıkılan perdenin içinde debelenmekteyim. Aynı zamanda da yetişkin bir insanım. Parmak çocuk halime bakıyorum. Onu oradan kurtarmak için bir delik arıyorum. Bulamıyorum. Bir ara parmak çocuk halimdeki yüzüm bana dönüyor. Mutlu mutlu gülümseyen bir yüz bu. Sesli sesli, onu niye kurtarmak istiyorum ki derken uyandım. Uyandığımı sanmışım. Çünkü bakıyorum parmak çocuk sol elimin üstünde dikiliyor. Elimin üstünde değil, uzun beyaz duvarın üstünde duracaksın diyorum ona. Parmak çocuk Elini gözüne siper edip uzaklara bakıyor, bakıyor. Duvar yok ki diyor. Öyle ya, duvar alev alıp yanmıştı diye geçiyor içimden. Peki hayal perdesi nerede? Orada beyaz bir perde yok muydu? Arkama dönüyorum. Hayal perdesini göreceğimi sanırken kendimi küçük kız halimle uzun beyaz duvarın önünde dikilir buluyorum. Yeniden başlamam gerekiyormuş. Hay Allah! Yeniden başlayacağım. Yeniden başlayacağım. Uyansam da bir an önce yeniden başlasam. Bir an önce, bir an önce, bir an önce.